Tamam, hoş bulduk. Araba sürüyorum, kulağım sende kral. Eyvallah, Allah'ına kurban Metin'im. Evet, Metin'imin isteği üzerine tekrar yeniden Sen de mi Leyla diyoruz. Hepinize gelsin kardeşlerim, canlarım benim. Yüzüme bakacak yüzün kalmamış, doğru bir kelime sözün kalmamış. Yüzüme bakacak yüzün kalmamış, doğru bir kelime sözün kalmamış. Aklını fikrini yalan bürümüş, sen de mi Leyla? Of, duygusuz Leyla. Güzel gözlerine.